Tüp bebek tedavisi ve kadında erkekte üreme sağlığı ile ilgili problemleri, yani kısırlığı ve tedavisini bize Medical Park Göztepe Hastanesi Kompleksi Kadın Hastalıkları ve Doğum aynı zamanda Tüp Bebek Uzmanı Operatör Doktor Aynur Erşahin anlatacak. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sizler de sağlık sohbetimize sorularınızla katılabilirsiniz. Arzu ederseniz bize mail, Twitter, Facebook adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Gene arzu ederseniz bize 533 096 72 73 numaralı telefonlardan da sorularınızı iletebilirsiniz. Bugünkü konumuz özellikle kısırlık tedavisi ve tüp bebek ve tüp bebekte başarıyı etkileyen faktörler. Başarıyı etkileyen pek çok faktör var. Bunları detaylarıyla konuşacağız ancak tüp bebek tedavisini kime öneriyorsunuz? Hangi çiftlere öneriyorsunuz?
Tüp bebek tedavisi klasik yöntemlerle gebe kalamayan çiftlere uyguladığımız bir tedavi şekli. Normalde eğer bir çift bir yıldan uzun süredir korunmasız ilişkiye rağmen gebe kalamıyor ise artık bundan sonra gerekli tetkiklerin ve tedavilerin başlatılması gerekiyor. Özellikle tüp bebek tedavilerinde bizim dikkat edeceğimiz şeyler hastaların bize geldiğinde detaylı bir inceleme, anamnez ve fizik muayenelerinin yapılması. Bununla birlikte acaba kadına mı ait bir faktör gebe kalmayı engelliyor, erkeğe mi ait bir faktör ya da kombine nedenler hem kadına hem erkeğe ait faktörler olabilir ya da nedeni açıklanamayan gebe kalamama dediğimiz %15-20 nedeni izah edilemeyen bir faktör de gebe kalamamaya yol açabiliyor.
Bazen kadının erkeğin spermine vücudunun alerjisi olduğu, reddettiği de doğru mu? Yani bir boşanma halinde daha sonra kadının ya da erkeğin diğer partnerlerinden çocuk sahibi olabildiği doğru mu? Bu nedeni bilinemeyen kısırlıklar arasında.
Evet, nedeni bilinemeyen durumlar içerisinde ya da immünolojik nedenler olarak bahsettiğimiz bağışıklık sisteminin erkeğin spermini kabul edememesi ya da bayanın vücudunda kendi antikorları, vücudunun bazı hücrelerine karşı antikor gelişmesi nedeniyle bağışıklık sistemiyle alakalı olabilecek infertilite sorunları da karşımıza çıkabiliyor.
Şimdi hep tüp bebek tedavisi deyince kişilerin aklına ya kadında ya erkekte ya da dediğiniz gibi hani kombine bir problem var.
Üreme sağlığı ile ilgili bir sorun var ve tüp bebek tedavisi yapılıyor diye düşünüyor. Ama bazı durumlarda da çiftin üreme sağlığında hiçbir problem olmayabilir, kısırlık gibi bir durumları bulunmayabilir. Ancak ailede bir takım genetik hastalıklar varsa böyle durumlarda da yine tüp bebek tedavisi öneriliyor mu çiftlere?
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Özellikle genetik hastalığı olan çiftler, taşıyıcı olan çiftlerde de biz aslında kendi kendine gebe kalabiliyor, normal yollarla gebelik elde edilebiliyor ama sağlıklı embriyoyu seçim yapabilmek amacıyla, sağlıklı embriyonun ayıklanması amacıyla bu yönteme, tüp bebek yöntemine de başvuruyor. Özellikle 1000'e yakın hastalık, kalıtımsal olarak geçen 1000'e yakın hastalıkta biz PGT dediğimiz işlemi, yani preimplantasyon genetik tanı yöntemiyle sağlıklı embriyoları seçip transfer ederek başarılı gebelikler elde ediyoruz. Bu hastalıklar içerisinde Türkiye'de en yaygın görüneni talasemi dediğimiz çiftlerin talasemi taşıyıcısı olup talasemik yani Akdeniz anemili bebek sahibi olması ve bunun içinde kemik iliği nakli gerektirebilecek, ileri dönemde gerçekten de aileyi zor durumda bırakabilecek bir rahatsızlıkla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar da bu çiftlere önerilerimiz. Yine birçok kas hastalıkları, kalıtımsal olarak geçen, yaşamla bağdaşmayan kas hastalıklarında, yine hematolojik, onkolojik hastalıklarda doku uyumlu embriyo seçimi yapabilmek amacıyla preimplantasyon genetik tanıyı kullanarak genetik yönlerden ayıkladığımız embriyoları, normal sağlıklı embriyoları rahim içerisine transferiyle sağlıklı gebelikler elde edebiliyoruz.
Tüp bebekte başarıyı konuşacak olursak, normal bir tüp bebek denemesinde yapılan araştırmalara göre başarı oranı nedir bugüne kadar ortalama olarak?
Şu anda başarı oranı ortalama dediğimiz, yani çiftlerin yaşları ileri değil. Biz ileri yaş olarak 39-40 yaşın kadın yaşını alıyoruz. Yaşlar bu 40 yaşının altında ciddi bir sperm faktörü mevcut değil ise, yani normal good prognoz, iyi prognozlu hasta grubuna aldığımız çiftlerde tüp bebeğin başarı oranı %55-60'lar civarındadır. Ama kadın yaşı ilerledikçe ya da ciddi sperm faktörleri eklendikçe tedaviye giderek veya hastanın deneme sayıları arttıkça, tekrarlayan başarısız denemeleri, tekrarlayan implantasyon başarısızlığı oranı arttıkça o zaman tüp bebek tedavisinde başarı oranı da giderek düşüyor.
Bir çifte, size başvuran bir çifte, özellikle de kısırlıktan şüphelenilen bir çifte, öncelikle incelemeye kadından mı erkekten mi başlarsınız? Aslında hem kadında hem erkekte de problem olabildiğine göre çok da bir şey fark etmeyebilir, değil mi?
Aslında çiftleri biz birlikte mutlaka istiyoruz. İlk değerlendirmede çiftlerin birlikte görüşmeye alınması gerekiyor. Ama daha çok erkeğe ait nedenler sadece ufak bir spermiyogram testiyle ortaya çıkarılabildiği için öncelikle erkeğin bir spermiyogram testinin verilmesi ve sperm analizinin yapılması çok önemli. Daha sonra kadına ait tetkikler de ardı ardına geliyor.
Tüp bebekte başarıyı etkileyen faktörlerden biri de herhalde biraz önce de kısa bir giriş yaptığınız kadının yaşı. Kadının yaşı tüp bebeğin başarısını nasıl etkiliyor? Özellikle 39-40'lı yaşlar ileri yaş gebelikleridir bizim için dediniz ama kaç yaşından sonra kadınlarda tüp bebekte başarı oranı düşüyor? 35'ler demek mümkün mü buna?
Şimdi kadınlarda 35 yaşa kadar doğurganlık oldukça iyi gidiyor. 35 yaşından sonra doğurganlık oranında bir azalma dikkati çekiyor. Özellikle bu 38 yaşından itibaren daha hızlı bir şekilde pik gösteriyor ve 40'lı yaşlardan sonra da tüp bebek gebeliğiyle başarılı gebelik elde etme oranımız yaklaşık %20'lere düşüyor. O nedenle aslında tüp bebek tedavisinde kadın yaşı gerçekten de çok çok önemli. Çünkü kadın yaşıyla birlikte yumurta kalitesi ve beraberinde de yumurta sayısında bir azalma görülüyor.
Erkekte peki var mı bu ilerleyen yaşla birlikte erkeğin sperm kalitesi nasıl etkileniyor?
Bu yönde erkekler daha şanslı. Özellikle erkeklerde bir sperm kalitesini etkileyecek çevresel toksik maddeler, radyasyon, beslenme, sigara içimi gibi faktörler, yaşam kalitesini bozacak faktörler yaşamında yer almıyor ise erkekler daha az etkileniyorlar.
Peki erkek kısırlığında başarıyı arttıran tüp bebek uygulamalarında bir takım yeni gelişmeler var mı tıpta?
Özellikle hızla ilerliyor tıp dünyası. Şu anda en yeni gelişmelerden biri mikroçip tekniğiyle sperm seçimi. Özellikle Amerika'da Harvard Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma sonrası sperm sayısı oldukça düşük olan ve az olan Erkek infertilitesinde yeni bir teknik geliştirildi. Spermin akışkanlık hızına bağlı olarak en iyi DNA yapısına sahip spermin seçilerek tüp bebekte kullanılması. Bununla birlikte gerçekten de yüksek başarı oranı elde ediyoruz. Spermin DNA'sı en iyi spermi seçip mikroenjeksiyon amaçlı kullandığımızda elde edilen gebeliklerde oldukça yüksek oluyor oranı.
Şimdi embriyoların bir de 5. günde rahme yerleştirilmesinin de tüp bebekte başarı oranını arttırdığı söyleniyor. Embriyonun 5. günü neden bu kadar önemli?
Şimdi blastosist dediğimiz embriyonun 5. gün transferi rahim içerisine embriyonun en iyi tutunma dönemidir. 5. güne kadar eskiden 3. gün veya 2. günde embriyolar transfer ediliyordu. Çünkü henüz daha elimizdeki medium kültür ortamları buna dayanıklı değildi. Ama şu anda embriyonun içinde yaşamını geliştireceği kültür mediumlarının da hızlı bir şekilde ilerlemesiyle birlikte blastosist dönemi dediğimiz 5. gün hatta 6. güne gidebilen mediumlarda embriyolar geliştirilip rahim içerisine verildiğinde tutunma şansları artıyor. Aynı zamanda blastosist transferiyle şu anda çoğul gebeliklerinde önüne geçiyoruz. Çünkü tüp bebek tedavisinde aslında çoğul gebelikler de bizim istemediğimiz riskli bir gebelik şekli. Bu nedenle embriyoları laboratuvar ortamında ileri günlere kadar bekleterek bu 5. gün, 6. gün olabiliyor. En iyi rahim içerisine tutunacak hem embriyoyu seçme imkanı buluyoruz. Aynı zamanda da tekli embriyo transferi şansı sağlayarak tek sağlıklı gebelikler elde ediyoruz.
Peki o elde edilen embriyolar, yani bir tanesi şanslı oluyor, birini yerleştiriyorsunuz.
Evet.
Diğer embriyoların da daha iyi olanlarını saklamak mümkün mü günümüzde?
Kesinlikle şu anda başarımızı arttıran en önemli faktörlerden biri gelişmiş dondurma tekniklerinin ortaya çıkması. Artık şu anda embriyoları vitrifikasyon dediğimiz hızlı dondurma teknikleriyle dondurup hastaya eğer transfer sonrası gebelik elde etmemişsek ya da bir düşükle gebelik sonlanmışsa veya hasta gebe kaldı, bir ikinci, üçüncü gebeliği arzu ediyorsa dondurulmuş embriyolarından gebelik elde etme şansımız da oldukça başarılı.
Tüp bebek hem denemeleri hem kadın üzerinde hem erkek üzerinde gerçekten stres yaratıyor. Stres de yaratan bir bekleyişi olan bir süreç. Özellikle de tabii kadınlar aldıkları hormonlar nedeniyle de yaptıkları uygulanan tedaviler nedeniyle de strese giriyorlar.
Evet, tedavi.
Ya bu deneme başarısızlıkla sonuçlanırsa, Ya her şey yolunda giderken bir terslik çıkarsa, hep bu yağlar, endişeler ve tüp bebek denemesinin getirdiği stres kadında ve de erkekte tüp bebeğin başarısını nasıl etkiliyor?
Aslında stres şu anda hayatımızda oldukça yoğun bir şekilde yer alıyor her kademesinde.
Hı hı.
Özellikle tüp bebek tedavisinde de kendisi zaten stresli bir işlem. Yüksek dozda hormonların alınması, tedavinin seyrinin acaba gebe kalır mıyım, kalamaz mıyım endişesi.
Evet.
Bu nedenle aslında stresli çiftlerin stresini gidermek amacıyla mutlaka tedaviye başlarken biz psikolojik danışmanlık almalarını da istiyoruz hastaların.
Hı hı.
Yine merkezimizde bir psikologumuz da mevcut.
Tüp bebek başarısızlığı diye bir kavram var. Şimdi bir kere başarısız olması bir denemenin, tüp bebek denemesinin tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı olarak nitelendirilir mi? Yoksa tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı diyebilmek için başka kriterler de gerekiyor mu? Ve tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarının ardında ne gibi faktörler yatıyor?
Aslında bir çift eğer bir kez tüp bebek denemesi geçirmiş ve başarısızlıkla sonuçlanmışsa biz çok endişelenmiyoruz. Ama tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı dediğimiz durum en az 2 veya 3 tüp bebek denemesinde iyi kalitede embriyo transferi yapmamıza rağmen gebelik elde edilememe durumuna biz tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı diyoruz. Gerçekten de bu durum artık bizi endişelendiriyor. Bu nedenle böyle bir çiftle karşılaştığımızda mutlaka detaylı ileri tetkiklerin ve neden gebe kalamadığının iyi bir şekilde altta yatan nedeninin ortaya çıkarılması gerekiyor. Bu amaçla da bu çiftlere öncelikle bir rahim içi ile ilgili problem olup olmadığı ya da verilen embriyo kalitesiyle ilgili bir problem mi var? Bu araştırmalarımız bu iki yönde devam ediyor.
Tüp bebek denemelerinde iki deneme arasında ne kadarlık bir süre olması lazım?
Tüp bebek tedavilerinde iki deneme arasında en az bir ay ara verilmesi gerekiyor. Eğer çift hemen başlamak istiyorsa o bir ay arayı mutlaka vermek istiyoruz. Ama ideali 2 veya 3 ay bir aradan sonra yeniden bir tüp bebek tedavisine başlanmasıdır.
Şimdi ekran başında bizi izleyen, çocuk sahibi olmak isteyen pek çok çift var. Ekran başında bizi izleyen çiftlerin belki de bir tüp bebek ihtiyaçları olabilir. Tüp bebek denemesine. Nasıl bir süreç bekliyor çiftleri? Testler yapıldı. Kadında ya da erkekte çıktı. Sorun değil. Ondan sonra tüp bebek denemesi nasıl oluyor?
Kadının bedeninde ne gibi travmalar oluyor? Bir takım herhalde yumurtlamayı provoke etmek için bir takım ilaçlar, bunların yan etkileri nedir?
İlaçları veriyoruz.
Yani tüp bebek bir yandan bebek sahibi yapan bir tedavi ama bir takım tabii yan etkileri de var. Bu konuda da bilgi verir misiniz?
Aslında bu tedavinin kısa süreli oluşu, yaklaşık bir 10 günlük adetle birlikte adetin 2 veya 3. günü hormonal uyarıyla yumurtalıkların uyarılması ve amacımız da çok sayıda yumurtanın elde edilmesi. Ama aslında geçmişte biz çok sayıda yumurta olarak yola çıkmıştık. Fakat şu anda uyguladığımız minimal stimülasyon, yani iyi ve kaliteli aslında yumurta sayısı. Ortalama bu da 7-8 yumurtayla sınırlı.
Hı hı.
Çok yumurta da elde etmek istemiyoruz. Ortalama bir yumurta kalitesiyle bayanların yumurtalıklarını uyarmak. Bu süreçte yaklaşık bir 10 günlük bir süreç olduğu için verilen aslında bayanlar hormonal tedavilerden çok hoşlanmıyorlar.
Hı hı.
Şu anda artık yeni tüp bebek uygulamalarında daha doğala yakın, daha az hormon düzeyi kullanılarak natürel bir durumda rahim içini uyarmak tüp bebek başarısını da arttırıyor aynı zamanda. Hem de getirmiş olduğu o hormonal etkiye bağlı stres, acaba vücuduma zarar mı veriyor, kanser olma ihtimali var mı gibi soruları da ortadan kaldırıyor.
Hı hı.
Şu anda bilinen gerçek, tüp bebek tedavisinde kullanılan hormonal ilaçların kısa sürede kullanıldığı için gelecekte bir kanser riski de oluşturmadığı artık açık.
Şimdi sohbetimizin süresini aşmak üzereyiz ancak en başında sohbetimizin konuşmuştuk. Çok az değinmiştiniz. Kimler acaba benim çocuğum oluyor mu diye endişe eden çiftler var. Kimler hiç vakit kaybetmeden bir hekime başvurmalılar, en azından bir üreme sağlıklarının kontrolü için?
Şimdi normalde biz 35 yaşın altındaki bayanlarda bir yıl eğer korunmasız ilişkiye rağmen gebe kalamıyorsa mutlaka bir doktora gidip doğurganlık oranlarını test ettirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
35 yaşının üzerindeki bayanlar ise 6 ay gibi bir sürede korunmamalarına rağmen gebe kalamıyorlar ise mutlaka o çiftlerde doğurganlık oranlarını kontrol ediyor. Aslında biz şu anda yeni çıkan yasayla birlikte bayanlarda yumurtalık rezervinin de azalıp azalmadığı tespit edilerek erken dönemde yumurta dondurma işlemini de bekar bayanlara ve evli çiftlere, gebeliği erteleyecek evli çiftlere de mutlaka öneriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Herşey devam ediyor.